Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox, ay ne Roblox ya? Ee, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet, yine katil olmadık her zamanki gibi. Hiç şaşırmadım. Anam. Anam dur. Şöyle anam, şurada görevim var. Lan lan ha. Aa! Öldüm. Yalat kaç yazmışsın? on dört. Ya selam on dört yazmış. Lan Türk önün gözünün önünde öldüm lan Türk. Lan oğlum bu ne biçim bir Türklüktür ya. Türkler böyle midir ya? Lan Türk gözümün önünde öldüm. Kör. Lan oğlum benden bile körsün be. Lan lan. Ee, siyah bayağı bir kördü arkadaşlar. O da ben aha imposter oldum. O da ben yine bir katil yapmışım yanlışlıkla. Çok özür dilerim. Ya ben bir katil istemiyordum ya. İki katil falan. Çünkü hemen beni buluyorlar. Al bakalım. Yani. Evet arkadaşlar, silsileye başladık. Neden? Neden? Birliktelerdi. Hmm. Arkadaşlar çok sinsili şeyler oluyor. Mal ne alaka? Ve Küfür etme. Evet arkadaşlar. Ya hayır, inanın bana vallahi diyorum. Onun yanına bile gitmedim. Dur bir dakika. Kim lan? Lan oğlum kim kim? Pembe bence diyorlar. Sus ap lan küfür. Küfür etme. Şu anda küfür etme hazır. Herhangi bir e, biri küfür ederse bunu şey yapacağım. Bu arada ben bayağı bir kararsız kaldım. Hangisine vereceğimi bilemiyorum. Ya Brown Land yapacaktı. Hadi oy verin. Tamam. Artık. Ben kime vereceğimi bilemiyorum. İnanma göreceğim. Sus. Ya arkadaşlar ben bu katil işini iyi biliyorum bence. Çok da pro değilim aslında. Arkadaşlar ben bu katil işinde pro muyum, pro değil miyim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Lütfen. Çünkü oynaya oynaya düzelteceğimi düşünüyorum. Şimdi elektrik odasına bakalım bir birisi gelmiş mi? Az kala yakalanıyorduk. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Herkesi e, Evet arkadaşlar şimdi yalan. Ha. Sus bakalım. Va ya vallahi April. April kim ya? April, April.
April'e verdik. Tamam mı? April. Onun seninle onun secut zit o ne o ne biçim bir şey ya. Neyse. <clears throat> Kazanacağım. Evet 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 kazanacağım. İşte bu. Ha. Hoy. Oo. Hay. Huu. Çok fena gülüyorum arkadaşlar. <clears throat> Sen niye gülüyorsun? Kazanan benim. Benim. Sen niye gülüyorsun? Kazanan benim. Şimdi bakalım. Kazanan benim. Evet. İnşallah yine katil olurum. Amin. Evet, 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 evet. Ya hayır ya. sekiz dakika olmuş video başlayalı, Allah kahretsin. Nerede görevimiz var? Burada görevimiz yok. Biz neredeyiz? Met var. Met Bey'de elektrik odası. Zaten Ömer, Ömer Allah kahretsin seni. Evet, devam ediyoruz. Mama. Allah'ım inşallah katil olurum. Amin. Haydi bakalım. Ya niye katil olmuyorum? Delirtecekler beni ya. Ee, Met Bey'de görevim yok. Burada görevim varmış. Ve bir, iki, üç nerede? üç nerede? Arkadaşlar üç nerede? dört, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşte bu. Harika yaptım. Ay.
Elektrik odası oda, odasında bu buldum. Elektrik odasının odasında buldum. Katili göremedim. Evet. Maalesef bizde. Lan! Şok. Ben şok. Ben şok. Arkadaşlar ben şok, şok, şok. Ben şok abi. Şöyle. Heh, şöyle. Burada da görevim var. Hani bendim. Ya zaten turu kaybedeceğiz ki ya. Abi çık çık. Çık zaten oyundan. Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.